Merhaba Kışla T V'nin değerli izleyicileri. Bugün Nusaybin Gençlerbirliği Spor Kulübü'nün altyapısını ziyarete geldik. İdris Oğuz yönetiminde Nusaybin'e sayısız oyuncu kazandıran e, bu e, on yıllık, on beş yıllık kulübün gençlerini görmeye geldik. Çocukların e, antrenman yaptığı sahadayız. Ve bugün e, yanımızda da Nusaybin Gençler Birliği'nin e, altyapısından yetişmiş, şu an Nusaybin Dicle Spor'da gol krallığını oynayan Alican Oğuzhan var. Alican merhaba.
Merhaba Şahin, nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, teşekkür ederiz. Alican, e, bizi kırmayıp röportajımıza geldiğin için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Alican e, bugün e, eski takımını, alt, eski takımının altyapı kulübünü ziyarete geldi. Yanında tatlı getirdi çocuklara. E, çok güzel bir jest. E, Alican e, kulüp için yani çok değerli bir oyuncu. Şöyle söyleyebiliriz. E, iki bin on iki miydi? on birde başladın değil mi altyapısına?
iki bin on birde başladım altyapısına.
iki bin on birde altyapısına başladığı kulüpte yani her geçen gün üstüne koyarak şu an Dicle Spor'da yanılmıyorsam e, on altı gol müydü?
yirmi bire ulaştım son maçta.
yirmi bire ulaştı. Ben on altı, on altıya kadar takip etmiştim. Ama Mardin Amatör Liglerde yirmi bir gol atarak şu an gol krallığına zirvede oynuyor. Alican, e, ne hissediyorsun? Yani şu an eski kulübünde sen de bir zamanlar bu yollardan geçtin. Ne, ne düşünüyorsun bu çocukları görünce?
Yani siz röportaj yaparken arkadaşlar ben çocuklara bak falan bakıyordum. Hani çocukluğum falan geldi aklıma tabii. Güzel bir his, güzel bir duygu. Gelip hani onları izlemek, eskiden biz de onlar gibiydi demek çok güzel bir duygu, çok güzel bir his. Yani gelip hem hocam hem de eski kulübümü e, ziyaret ettiğim için çok mutluyum. Yani ayrıyeten onu söyleyeyim. Hem çocukları ziyarete geldim hem de eski hocamı ziyarete geldim. E, bunun için zaten hem size Kışla T V'ye hem de hocama teşekkür edeceğim e, röportaj sonunda.
Biz teşekkür ederiz.
Hislerim böyle şu an için.
Yani şimdi ben e, sen de benim gibi düşünüyor musun bilmiyorum. Ben şu çocuklara bakarken yeni Alicanlar, yeni Hakanlar görüyorum. E, İdris Hoca yönetiminde İdris Oğuz e, muhakkak yeni futbolcular, yeni yıldızlar e, kazandıracaktır Nusaybin futboluna. Nusaybin futbolu, e, Nusaybin'de futbol çok seviliyor. Yani nasıl anlatayım? Nusaybin'deki çocuklar, Nusaybin'deki gençler, Nusaybin'deki büyükler. Bugün Nusaybin'in stadı bakımda olmasına rağmen, Kızıltepe'de her maç Kızıltepe ve Mardin'de deplasman olmasına rağmen buradan en az on on beş tane dolmuş gidiyor benim bildiğim kadarıyla.
Aynen.
Ben de birkaç maça gittim. Birkaç maç da anlattım. Ee, yani biz umuyoruz ki, inanıyoruz ki İdris Hoca yeni Alicanlar, yeni Hakanlar, yeni Beytullahlar ve yeni Raullar çıkaracaktır. Alican, şimdi şöyle anlatalım. Dicle Spor'un şu an ligdeki e, başarısından biraz bahsedelim. Hazır seni yakalamışken.
Tabii ki.
E, Dicle Spor lider şu an değil mi?
Aynen, şu an biz lider durumdayız.
Kaç puanla lider?
Yani biz şu an ikinci ile iki puan öndeyiz. Sanırım biz elli iki puandayız. Onlar da elli puanda. Kalan son dört bir maçımız var. Ee, bu hafta son değil, gelecek hafta sonu pazar günü iki bin on sekizde bir maçımız var. Ondan sonra hafta içiyle Midyat'la var. Ardından hemen Şeyhan. Zaten haftada iki maçlar oynanılıyor. Hani Bal Ligi maçına yetişmek için.
Evet, şu an öyle oldu.
Son hafta işte Kızıltepe kırk yedi rakibimizle oynayacağız. O maçı da hani beraber veya işte galibiyet sonucunda e, Bal Ligi'ne yükselme adına Mazda Fosfat'la oynayacağız.
Ya beraberlik yetiyor ama biz galibiyet alacağız.
Baraj maçı oynayacağız. Tabii ki bizim aklımız e, tamamıyla zaten galibiyette. Hani zaten ilk maç biraz sıkıntı yaşadık, elimizden kaçtı gibi oldu.
Aynen öyle.
Bazı aksilikler yaşandı. Hani tamamıyla galibiyete odaklanmış durumundayız zaten.
İlk maç da Kışla T V'de yayınlanmıştı. bir bir bitmişti. İlk maçta e, Dicle Spor resmen Kızıltepe kırk yediyi elinden kaçırdı. Kızıltepe kırk yedi de Dicle Spor'la, Belediyespor'la birlikte şampiyonluğun en büyük favorilerinden biri. Yani üç takım oynuyor diyebiliriz. Şu an Dicle Spor bir adım önde. İnanıyoruz ki de şampiyon olacak ve e, Nusaybin Dicle Spor Nusaybin'imizi Bal Ligi'nde temsil edecek. E, Alican, İdris Oğuz'la ilgili ne düşünüyorsun? Yani eski hocan, tekrardan biz e, Nusaybin Gençler Birliği altyapısına gelelim. İdris Oğuz'un futbolcular, çocuklar üzerindeki etkisi nasıl?
Yani biz, hani ben kendi açımdan konuşayım. İdris Hoca demek biraz sıkıntı benim için. Yani bir nevi bizi büyüten, bizi bugünlere getiren oydu. Hani ben hatırlıyorum o yağmurda, o çamurda gelip bizi motoruyla, bir tane motor, motosikleti vardı. Gelip evden aldığını hatırlarım. Yani hiçbir şeyimizi eksik tutmazdı. Her zaman yanımızda olurdu. Yani bir abi gibi her zaman yanımızdaydı. Yani bir nevi aileden gibi biriydi. Bütün çocuklara karşı da eminim öyledir İdris Hoca. E çünkü hani futbola, yani futbolcuya futbolu en çok sevdiren hocalardan biridir Mardin bölgesinde. Onu gerçekten takdir ediyorum.
Kesinlikle öyle. Yani ben İdris Hoca'nın birçok futbolcu kazandırdığını biliyorum e, Nusaybin futboluna. A, değil Nusaybin futbolu tek, e, çevre ilçelere de, Mardin'e de, ama hak ettiği değeri bir türlü e, görmediğini de düşünüyorum. Bu yüzden ben İdris Hoca gibi e, değerli futbol insanlarının hak ettiği değeri, yani en azından e, destek görmesini istiyorum. Maddi veya manevi futbol kulübüne desteklerin olmasını biz diliyoruz. Umarım e, bu röportajımızdan sonra gerekli yerlere e, yardımseverler, yardımsever insanlarımıza da ulaşacak ve e, bu kulüp için de gerekli e, yardımların, desteklerin diyelim daha doğrusu, dayanışmanın gösterileceğini düşünüyorum. Alican, teşekkür ederim röportaj için.
Ben teşekkür ederim.
E, röportajımızın bu kısmında e, çocuklarla, gençlerle e, söyleşi yapacağız. Ben gençlere idolünüz kim diye sormak istiyorum. Tek tek gideceğiz, mikrofonu elden ele uzatacağız. İlk sana soralım. Adın ne senin? Dilyar. Dilyar, senin e, idol olarak gördüğün bir futbolcu var mı?
Hasan mı? Arkadaşını mı söylüyorsun? Normal bir futbolcu söyleyebilirsin. Süper Lig'de, Avrupa'da oynayan futbolcu.
Messi.
Messi. Sen?
Mesut Özil.
Mesut Özil. Ve dağıtın birbirinize.
Beytullah Özdemir.
Kim?
Beytullah Özdemir.
Altyapıdan yetişen bir abisini anlatıyor.
Ronaldo.
Manchester City'de oynayan Kevin De Bruyne. Raheem Sterling.
Trent Alexander-Arnold. Ronaldo. Messi. Ronaldo.
Arkaya uzat. Değişik cevaplar alıyoruz.
Messi.
Ali. Şahin Bey.
Alican Oğuzhan.
Mbappe. Arkadaşlar e, gençlere bir e, Alican arkadaşlarımız ve beraberindeki Beytullah, Hakan Doğukan hocamız gençlere jest yapmak istemiş.
Al gel.
Çok anlamlı bir hareket. Çocuklara tatlı getirmişler. Bunu da görüntülere yansıtıyoruz şu an.
Afiyet olsun canım benim.
Afiyet olsun gençler.
Al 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 hepsini. Al gençler, al al al. Afiyet olsun. Al gel.
Şahin.
Hazırladım hocam. Siz de zarurkat. Sağ olun. Berat Kandili. Evet arkadaşlar, bugün de Berat Kandili. Kandiliniz mübarek olsun.
Teşekkür ederim. Hem Berat Kandili.
Bu tatlı bunun da vesilesi olsun.
Aynen. Al, muz almayan. Muz almayan.
Kim kaldı? Al.
Al oğlum, muz almayan.
Tamam.
Muz almayan var mı?
Şu an yanımızda e, Nusaybin Gençler Bir Spor takımının koordinatörü İdris Oğuz var. İdris Oğuz'un yanında da dört tane yetiştirmiş olduğu, şu anda da aktif futbol oynayan e, dört tane futbolcumuz var. Biz Alican'la da röportaj yapmıştık. Doğukan hocam, Hakan hocam, bir de Beytullah hocam burada. İdris hocam e, merhaba size. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Öncelikle Kışla T V adına burada bulunduğunuz için, bize bu imkanı sunduğunuz için teşekkür ederim.
Rica ederim hocam, biz de e, biz size teşekkür ediyoruz. Geldik buraya, buraya çocukları nasıl yetiştirdiğinizi gördük. E, arkadaşların da e, daha önce nasıl yetişmiş olduğunu Alican arkadaşımızın röportajında kendisi de dile getirdi bunu. Onları da duyduk. E, İdris Oğuz Nusaybin futbolu için önemli bir değer. Yani ben e, sizi tanıdığım kadarıyla gerekli desteği görmediğinize de inanıyorum. Kendi imkanlarınızla, tırnağınızla Kendi çabanızla bir yerlere gelmeye çalışıyorsunuz ve hakikaten kaç yıldır Nusaybin'de bu işi de yürütüyorsunuz bir şekilde. İmkansızlıklar oluyor. Ee, yağmur, çamur, hani kendi imkanlarınızla bir yerlere, bir yerlere gelmeye çalışıyorsunuz. Ama ben e, bu röportaj vesilesiyle gerekli yerlerin de size dayanışma içerisinde olmasını diliyorum. Sizin de bu konu hakkında düşüncelerinizi merak ediyorum.
Teşekkür ederim. Doğrudur. Yıllardır biz e, bu sektördeyiz. Yaklaşık yirmi beş yıldır ben bu sektördeyim. Genellikle genç çocukları yetiştirmeye çalışıyorum. Yani genelde işte altı ile on sekiz yaş arası. Tabii çocuklar erken yaşta bize geliyorlar. yedi sekiz yaşlarında. E, çok şükür on beş on altı yaşlarına kadar bizde kalıyorlar. Ondan sonra bizim imkanlar yetersiz olduğu için artık ekmek parası nereden e, ekmek parasını kazanıyorsa o takımlara transfer oluyorlar. E, sporcularımın beni ziyaret etmesi beni çok mutlu etti. E, gerçekten yıllardır özlediğim bir e, andır bu. E, sürekli her yerde bunu dile getiriyorum. E, bir sporcu mutlaka nereden geldiğini hiçbir zaman unutmaması lazım. Ki büyük kulüplerde görüyoruz. Barcelona'da, Real Madrid'de, Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Türkiye'nin çeşitli kulüplerinde ve Avrupa'nın bir sürü kulübünde e, yıllar sonra kulüplerini ziyaret eden, e, profesyonel anlamda gelip e, katkı sunanlar, e, çok sporcu sosyal medyadan görüyoruz. E, genç sporcuların da beni e, bugün ziyaret ettiği için çok mutluyum. E, inan ki e, her şey para değildir. E, paradan daha önemli şeyler de var. Çünkü sonuç itibariyle biz insanız. İnsan e, nasıl söyleyeyim, içindeki duyguları dışarı atması çok mutlu ediyor beni. Yani bu e, sporcuların beni ziyaret etmesi, genç çocuk arkadaşlarına örnek olmaları. Çünkü önümüzdeki yıllarda bu çocuklar da başka kulüplere gidecekler. Onlar da bir gün hatırlayacaklar bir kulübün olduğuna ve onlar da geriden gelen çocuklara destek verecekler. Bu konuda ben sporcularımı tebrik ediyorum. Özellikle bizi ziyaret edip tatlı getirmeleri e, çok hoşuma gitti. İnşallah bu vesileyle Avrupa'da oynayan sporcularımız var. Bunlara örnek olur. Onlar yarın bize destek verirler. E, bu kulüp böyle sürekli e, çark döner. Çark döndüğü zaman da sporcular yetişir.
Evet.
Yıllardır e, yani e, aldığım hizmetin karşılığını alamıyorum. Gerçekten futbolcu yetiştirmeye çalışıyorum ve bir yere geldikten sonra e, maddi imkansızlıklardan dolayı başka kulüplere gitmek zorunda kalıyorlar. Ama benim içim ferah, çok mutluyum. Futbolcu yetiştiriyorum, insan yetiştiriyorum en önemlisi. E, sporcularıma teşekkür ediyorum tatlı ve e, ikramları için.
Biz de teşekkür ediyoruz. E, çok güzel bir hareket ve bu gençler için de örnek olabilecek bir hareket hocam. Şimdi bu arkadaşlar bugün geldi. üç sene beş sene sonra buradan birkaç arkadaş yetişecek. Onlar da gelecek. Yeni yeni yetişen arkadaş e, çocukların, gençlerin yanına gelecek. Bu yüzden de çok e, güzel, anlamlı bir hareket. E, yani şöyle ben e, Sizin e, diyorum ya, hak ettiğiniz değeri görmediğinize inanıyorum. Şöyle inanıyorum, hani maddi ve manevi olarak. Yoksa e, ben sizin de bir ama e, maddi bir kazanım amacında olmadığınızı da biliyorum.
Doğrudur.
Çünkü ben sizi yak- yakinen tanıyorum, çok yakından tanıyorum. E, ben de bir ara geldim gittim futbol oynadım da sizin yanınızda. Belki siz hatırlamıyorsunuz. O zamanlar da vardı.
Hatırlıyorum.
Sizin o zamanlar gençlerle nasıl ilgilendiğinizi gayet iyi hatırlıyorum. Hocam e, şimdi e, yani Nusaybin futboluna kazandırdığınız birkaç ismi örnek verebilir misiniz? Şu an başarılı yerlerde olan.
Yani başarılı yerde olan Kudbettin Tekin olarak şu anda Sancaktepe'de oynuyor.
Evet. Bir ara Süper Lig'de de oynadı.
Ee, Süper Lig'de de e, bir iki yıl oynadı. Buca Spor'da oynadı. Mersin İdman Yurdu'nda oynadı. Şu anda Mehmet Yiğit var. E, Almanya üçüncü Liginde oynuyor. Rüzgar İsa diye bir oyuncumuz var. E, üçüncü Lig'de oynuyor. Avusturya'da Azat Demir var. E, amatörde oynuyor. Yani e, profesyonel liglerde de bir sürü e, sporcularımız var. Ki gerçeği şu anlar devam ediyorlar, etmiyorlar mı bilmiyorum. Mesela Erdal Dolaşır, Serhat Dolaşır. Bunlar da bizim kulüpten yetişen futbolculardır.
Evet. Bugün e, Alican yanımızda. Biz az önce Alican'la da konuştuk. Amatör liglerde yirmi bir golle gol krallığı oynuyor. Ve Nusaybin'i Bal Ligi'ne çıkarmaya çalışıyor. Ne mutlu işte, ne mutlu size, ne mutlu ona hocam.
E, tabii ki şimdi bizim sporcuların yani aktif olarak hayatlarına devam etmeleri bizim için de gurur verici. İlla bizim kulüpte oynamaları şart değil. Eğer bizim adımızı taşıyorlarsa ve bir isim bırakmışsak e, ne mutlu bize. E, ben çok seviniyorum başarılı olmaları. Daha üst liglere inşallah çıkarlar. Temennim odur.
Teşekkür ederiz hocam. Ee, arkadaşlardan da konuşmak isteyen varsa mikrofonu uzatabiliriz. Kaleci antrenörümüz Doğukan Hoca.
Merhaba, hoş geldiniz ilk öncelikle.
Hoş bulduk. Ee, hocam e, kaleci olarak soralım. Bir kaleci nasıl bir kaleci yetiştir yetiştirmek istiyorsunuz?
Ya nasıl bir kaleci yetiştirmek istiyorum? İlk öncelikle zaten e, en başında takımına sağlam o güveni verebilecek bir kaleci yetiştirmek istiyoruz. Şu anda da zaten hemen yaş grupları zaten altı, yedi veya on yaşlar arasında. İşte biz de zaten altı yaşında bu serüvene başladık Nusaybin Gençlerbirliği Futbol Kulübü'nde. Şu an aktif olarak futbol oynuyoruz biz de. Şu an ben de Dicle Spor'da oynuyorum. Ee, onun, ondan sonra işte genç yetenekler yetiştirmeye çalışıyoruz. Sağ olsun İdris hocamız da bütün imkanları bize sağlıyor. Yani bizim de istediğimiz Nusaybin'e destek ve gerçekten de işte çocukların bir yerinden tutup yıldızlarını bir de parlatmak.
Destek. Aynen öyle. Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim hocam, ne demek.
Hakan hocam, e,
Bunu bilmiyorum. Onlara nasıl söyle? Adam kulüp kulüp kulüp. Adamlar kulüp kaleci adam kulübe. Kulübe, kulübe gelip bunlara veriyor iki bin lira on lira. Kulübü köpeği var. Bunu Yarım içinden
Yarım.
Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.